Seçime kırk beş gün kaldı. Haftaya Salı günü de belediye başkanı adayları ve belediye meclisi adayları listeleri seçim kurullarına teslim edilecek. Bu süreçte partilerin çoğu büyükşehir ve ilçe belediye başkan adaylarını belirlediler. Geçen hafta C H P belediye meclisleri için resmi olmayan önseçim yaptı. Bir de belediye başkanının kazanması halinde kazanılacak kontenjan başvuruları var. Kulağımıza gelenlere göre, Cumhur İttifakı anlaşması gereği A K Parti ve M H P ilçelerdeki belediye meclisi listelerini fermuar sistemiyle hazırlayıp seçime birlikte girecekler. Bu noktada, Yenişehir'de liste, bir A K Parti'den, bir M H P'den isimlerle yapılacak. Diğer ilçelerde M H P oy oranına göre aday verecek ve isimler fermuar sistemiyle listede yer alacak. İsimlerin listeye nasıl yerleştirilecekleri konusunda son görüşmeler yapılıyor. Bu noktada, Büyükşehir ve ilçe belediye meclisleri için aday listelerini oluştururken, meclis üyesi sayıları da önem taşıyor. Biz de, seçim sistemlerini iyi bilen Kent Kültürü Derneği Başkanı Sosyolog Mutlu Çınar'a sorduk. O da inceleyip şu bilgileri aktardı. bir. Büyükşehir Belediye Başkanı, on yedi ilçe belediye başkanı ve ilçelerden gelen seksen dört üye ile birlikte yüz iki üyeden oluşan Büyükşehir Belediye Meclisi, Bursa'nın nüfusunun artmasıyla yüz altı üyeye çıktı. iki. Açıklanan ilçe nüfuslarıyla, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Nilüfer'in üye sayısı iki, Mudanya ve Gürsu'nun birer arttı. üç. Nüfusu beş yüz bini geçen Nilüfer'in belediye meclisi otuz yedi kişiden kırk beşe, Büyükşehir'e verdiği üye de yedi kişiden dokuza çıktı. dört. yüz bin nüfusu geçen Mudanya ve Gürsu'nun belediye meclisi üye sayısı yirmi beşten otuz bire, Büyükşehir'e verdikleri üye sayısı da beşten altıya çıktı. Şunu da ekledi. Büyükşehir Belediye Başkanlığını kazanan, kararlarda sorun yaşamamak için Büyükşehir Meclisi'nin de yüzde elli üçünü kazanmak zorunda. Alperen Ocakları'na yeni başkan atandı. Siyaset alanında, Büyük Birlik Partisi'nin gençlik kolları gibi kabul gören Alperen Ocakları'nda, Bursa İl Başkanı Ferhat Levent görevinden ayrıldı, yerine Bedirhan Bedir atandı. Yapılan devir teslime, B B P Genel Başkan Yardımcısı Ekrem Alfatlı başkanlığında, B B P İl Başkanı Haldun Filizli'nin yanı sıra il yöneticileri ve ilçe başkanları da katılırken, topluca hayırlı olsun dileğinde de bulundular. Genel merkezi arayıp sormasa, adaylığının çekildiğini öğrenemeyecekti. Saat on üç otuzda, C H P Parti Meclisi'nin iki hafta önce C H P Kestel adayı açıkladığı Cevat Asa Y L A randevumuz vardı. Saat on iki sıfır sıfır gibi, parti meclisi adaylığını çektiği için gelemeyeceği haberi üzerine aradık. Adaylığı açıklandıktan sonra C H P Kestel ilçe yönetiminin istifasıyla başlayan sürecin geldiği noktadan üzgündü. Anketlerde açık ara öndeydim, kazanıyordum, dedi. Ardından, ben istifa etmedim, adaylığım çekildi, vurgusu yapan Asa, nasıl öğrendiğini anlattı. Parti meclisinin yerime Sayın Akan Ayaz'ı aday ilan edeceği söylentisini duyunca örgütlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ensar Aytekin'i aradım. Sorunun muhatabanın kendisi olmadığını söyleyince yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gökhan Zeybek'i aradım.
Ulaşamayınca bu kez yardımcısı Sayın Ecevit Keleş'i aradım ve adaylığımın çekildiğini öğrendim. Açıkçası, hoş bir süreç değil. Açıkladığı adayı çeken C H P Parti Meclisi Bursa'da bir ilki gerçekleştirdi. Mustafa Dündar'dan birleştiren buluşma. A K Parti Y. otuz bir Mart'ta Osman Gazi adayı olabilmek için on dört aday adayı başvurdu ama Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'ın dördüncü dönem devamına karar verildi. Dündar da yoğun çalışmayla geçen sürecin sonunda on dört aday adayıyla Sümbüllübahçe'de bir araya geldi. A K Parti Osman Gazi İlçe Başkanı Adnan Kurtuluş Unda katıldığı buluşma birlik beraberlik mesajı verdi. Türk Yılmaz, son söz söylenmedi, mesajı verdi, İyi Parti ve D P bekliyor. Açıkçası, Ali Narin Demirtaş, tan otuz yıl sonra iki bin on dörtte C H P'den Mudanya Belediye Başkanı seçilen Hayri Türk Yılmaz iki bin on dokuzda oylarını arttırarak devam etti. Bu seçim, farklı gelişmeler olsa da, Türk Yılmaz son dakikaya kadar bekledi. C H P Parti Meclisi'nden Deniz Dalgıç tercihi çıkınca da sosyal medyadan mesaj verdi. Mesajına, henüz son söz söylenmedi, diye başlayan Mudanya Belediye Başkanı Hayri Türk Yılmaz on yılda verdiği sözleri yerine getirdiğini anımsatıp şöyle seslendi. Mudanya ve Mudanyalı hemşehrilerimin hakkını koruma mücadelem devam edecek. Önümüzde kazanmamız gereken bir seçim var, bunun için yine hep birlikte daha çok çalışacağız. Haramiler, hırsızlar, vurguncular, çıkarcılar, hevesiniz kursağınızda kalacak. Mesajı şu: Mudanya emin ellerde olmaya devam edecek. Gerçi, farklı parti işareti vermiyor ama İyi Parti ve Demokrat Parti aday göstermek için Türk Yılmaz'ın kararını bekliyor. Turgay Erdem, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Açıkçası, Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem'in devam etmesi bekleniyordu ama C H P Parti Meclisi'nde Şadi Özdemir tercih edildi. Erdem de, beş yıllık görevin ardından, bize ayrılan sürenin sonuna geldik, deyip mesajında duygularını şöyle dile getirdi. Varlığını, bir başkasının yokluğuna şart koşan siyasi ergenleri herkes ibretle izledi. Vatandaşın memnuniyetiyle siyasetin memnuniyeti farklı olabiliyor.